Burada çıkacağını düşünüyorum ya.
Şunları vuralım lan Gökhan.
F R at. Bana da F R atsana.
Bana da atayım.
Burada duralım. Hatta şöyle ortalayalım. Gelin aga.
O şey patatesi basın da. Ölmeyin ama. Daha şimdi.
Ağaca bakmasın.
Basılmıyor mu?
Soğan basın soğan. Şey soğan demişim o ne? Sarımsak mı bir tane var?
üç dakika var. Bir dakika kırk saniye falan var.
Bence bu bahçede çıkacak.
Bakalım nerede çıkacak.
Hep burada çıkıyor sayı.
Nerede çıkacak? Bence de bu bahçede.
Bence eski respawn'da çıkacak bak. Sabah çıkmadı. Öyle.
Veya sağımıza bakalım, sağımıza.
Siz oraya bakın, ben buraya bakacağım ya.
Emre gel gel.
Öldürmeyin aga bak.
Adam kızdı amına koyayım, raptoru taktı geliyor üzerine.
<laughs> Oğlum daha böyle bunu.
Hadi on beş saniye var.
Burada çıkacak. Hemen atak kıracağım buraya.
Biri de gelmiş bana oynuyor. Kardeş salak mısın? Bir siktir git diyor. Çıktırması lazım. Sağda çıkmadı.
Solda
Nerede çıktı?
Burada çıktı.
Çek reis çek.
Topla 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 topla, ben vurdum. İlk ben vurdum.
Vur, topla.
Vur.
Dal direkt. Sağa dikkat et. Biraz sollu gel. Biraz sollu gel. Gel.
Benim
Aldım ben presi.
Diyorum abi o ara. Çektim seni de.
Devam et.
Gökhan vururuz ha.
Devam. Sağla vuracağız bak. Çiftle. Çiftle direkt sağla yetmiş dört üç iki devam et. Bir dur. Bir bas. Bas her şeyi vur. Vur her şeyi vur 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 üstüne vur. Vur her şeyi vur. Vur her şeyi abicim. Vur her şeyi vur. Vur her şeyi. Felo oyna. Felo oyna. Abi adamlar hepsi şey basıyor ki.
Kimse düşmüyor amına.
Oyna oyna felo oyna. Oyna felo oyna. Oyna felo oyna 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 oyna.
Alalım bugün.
Oyna.
Aldık,
Son damage'i bir de vur. Oyna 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 oyna. oyna.
Vallahi ilk vurdum.
Oyna. Bırakma felo bırakma.
Bir daha basalım buna bak.
altmışlar üç iki bir. Hazır ol. Dur. Yürü bas. Bas yetmişte vur üstüne vur.
Süperler.
Vur hadi vur. Vur abicim. Vur yetmişi de. Vur yetmişi de. Vur. Vur. Vur lan. Hadi git bakma reis.
Bizde değil herhalde.
Bizde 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 bizde.
Aha bizde evet be. Evet be sonunda be amına koyayım. Yes be.
Dedim oğlum.
Sonunda be.
Hemen bekleme bekleme çık çık çık.
Çık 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 çık. Gate at gate at gate çık direkt çık. Sonunda be ananı sikeyim be.
Sikerler adamı.
Demek ki öyleymiş. <laughs> Çok bu.
Çık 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 çık. Geç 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 geç.
Hadi birdekini de alalım.
Bende pink var ya bir de. Niye böyle bir pink var ya?
Sonunda amına koyayım ya.
Ne attı?
Yok
Aha.
Hedef, hedefe alınanlar yazılıyor.
Bunun şerefine hadi iyisin.
Eyvallah eyvallah eyvallah. Artık bize de düşmese diğer her şeyi aldınız mı?
Aldım ben aldım.
Ex ne düştü?
Elixir.
Ama Gökhan peri açmadı, yine elle açtım.
Reis sen onu ayarla gözünü seveyim ya.
Ben bunu çöpe atacağım amına.
Ya da başka birimiz mi alsak ki? Ben falan mı alsam ki ya?
Bence hepimiz alalım.
Biz senin peri toplamıyor reis.
Pink var ya.
Bak bence biz öyle üç dört tane kaçırdık Mami Reis.
Aynen. Öğlen için kesin kaçırdık da.
Ben-
Dünkü de bence bizdeydi ya. Dünkü de. Hani dün açılmadı ya.
Bir modemi kapatıp açsam ne olur?
yirmi üç sayı.
Mert gir amına koyayım oyuna. Sayıyor zaten.
E at modemi at gel ya.
Gökhan yine var ya aynı taktiği yaptım biliyor musun? Tam böyle buçuk e, üç dört saniye geçen Nova'ya attım kafasına düştü direkt ya direkt.
Neyi yaptın reis? O zaman o dün de bizdeydi reis o zaman. Aynısı dün de yaptın.
Aynısı oldu.
Dün de bizdeydi.
Evet. Neyse iyi oldu be, şeytanın bacağını kırdık.
Neyse kaç oldu abi?
Kaldı dokuz.
Kubi Roach mu çıktı?
<laughs> Roç çıktı oradan.
Bak aşağıda ne? Ama ben Roach demiştim.
O Roç'u bir sil. Roç'u, oradaki Roç'u bir sil.
Demiştim, yazmamış.
Yok Roç yok Roç yok.
Roç yok mu?
Vallahi dedim ben Roach.
Sen Ron dedin reis.
Hayır Roach da dedim.
Neyse hedeflerimiz hala orada.
Tamam. <laughs> Şey gibi.
Roç yüz yirmiye mi sattıydım ben? yüz yirmiye sattıydım beyler Roç'u.
User in your channel timed out.
Lan iyi oldu be.
İşte bu adamsın helal de. Eyvallah Mesut'cum sağ olasın. Mesut'cum bana fazla yürümezsen sevinirim kardeşim. Biz öyle en az iki üç kere kaçırdık ya. Bak aç, sen açamasan yine alamayacaktın biliyor musun kutuyu?
Hmm. Yok bu sefer belliydi ya.
Mami Reis takıma demiş on beş G B borçlusun <laughs> diyen var.
Ulan bunu ben aldım. Adilik yapmayın.
Ben açamadım yine kutuyu. Sen bizde deyince şey yaptın.
Ya bizdeydi reis, bizdeydi.
Ben de açamadım. Üstüne tıkladım da.
Tamam Peri'yi nasıl yapacağız ya? Peri'de bir sıkıntı var senin.
Ben bir de Drakes Blessing basıyorum. Yoksa oraya yaklaşamam bile. Yani siz bak onu da almıyorsunuz. O da büyük sıkıntı.
İşte onu da anlamamız lazım.
Çok büyük sıkıntı. En azından felolara basacaksın. yirmi otuz tane gidiyor gidiyor.
Baksana Felo'nun kafasına şey vuruyoruz.
User entered your channel.
Adını sen söyle. Adamlara vuruyoruz. Bir Allah'ın kulu düşmüyor.
Bir kişi öldü.
Roç yüz elli, yüz otuz, yüz kırk falan ya kayın. Roç.
User joined your channel.
Ben
Fazla bir şey değil.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Pazar S C var, bakarız ya.
Hı.
Yürürüz yani.
Gökhan oyuna gir de emanetleri verelim, sen koy çantana.
Aynen. Osman'ım bana özelden yazın, ben size dönerim kanki şimdi. Staff'ı P K'dan sonra basacağım beyler.
User in your channel timed out.
Mert çarpıldı amına.
User entered your channel.
Staff'ı P K'dan sonra atacağım ya. Silah ne çıktı? Elsün çıktı. Elsün diyordu değil mi Mahmut?
Elixir oğlum.
Elixir, el, elixir ya.
Elixir ya. Öyle sum atmaz.
Elsün demiş.
Yediye atarsın.
Onu da yediye atarım ya bugün. Quest'te sekize atacağım bakalım geçer. Ben girdim onu. İyi güzel oldu ya.
Gökhan kaldı dokuz.
Kaldı dokuz herhalde. yüz otuz beş mi olmuş?
Bugün Inde,
Ha.
Gelin hostese.
Indeats'ın Indeats'ın yayına baktım. Bugün adamlar bugün Felo aldı ya.
Hmm.
T S'de adamlar tepki vermiyor. Bizim bizde kıyamet kopuyor.
Bize bak amına koyayım. Sonunda amına koyayım.
<laughs> Ama bu işin keyfi de orada be.
He bence de burada ya.
Sen de.
Ben de. Diğer droplar kimde?
Heyecanlanıyorum.
Dur buradan Emre.
Gold barlar Emre ile Batu'da zaten.
Diğer Batu Kavadı. Gel lan yine.
Yok, bende yok gold var.
Nasıl yok oğlum?
Kimde var ya?
Üçüncü sırada değil misin sen?
Evet.
<laughs> Ne var sende?
Ver lan onu piç. Kime düştü lan o goldlar? Bir tane goldlar eksik. Gel buraya.
İskelet ve Skari'de G B'ler.
Chat'tekiler söyler ama.
Hmm, oraya bakıyorum.
Emre kabul et. İyi güzel oldu ya bu. Ya biz almışız o zaman ya. Daha çok almışız ben. Diyorum ya. Evet, iki, üç.
Demek bizim bir ayda on felo gerçekçi bir hedefmiş de Mami Reis'e kurban gitmiş.
Evet.
Ne oğlum orada hepimiz kutuya gittik tıkladık.
Ben yo işte dün dün kesin bizdeydi bence.
Ben hiç gitmedim kutu var diye.
Dün.
Ben hiç
Dün gece.
Ya
bakmıyordum.
Yani dün on birdeki.
olsun canım yine de deneyin öyle şey yapmayın.
İşte sen gidiyorsun ya kafasına. Sen gidince biz diyoruz ki aa, bizde değil ama.
Haha.
Diyoruz, geçiyoruz.
Felo'nun neresine tıklamak gerekiyor? Kuyruğuna
Ben de anlamıyorum.
Kuyruğuna, gövdesine nereye tıklayabilirsen.
tıklayınca açılmıyor ama.
Ama kuyruğa kesin açıyor.
Allah,
Yer mi Anadolu çocuğu Batu? Yemem tabii.
kuyruğa tıkladım ben, açılmadı çünkü.
Ben de tıkladım, açamadım.
Ben bir kere açtım. Ben de bugün baktım.
Ben daşağına doğru tıkladım.
Ben de açamadım.
Biraz ortaya.
Batu partiyi kabul et Batu.
Benim P C patladı zaten, biraz daha ortaya gitsin.
Mert kaç sayıyor?
Bir.
Burada kim aldı? Altar birde kim aldı beyler? Bilen var mı? Drop'u kim aldı Altar'da?
Elixir de L R düşmüş. Bak Gökhan takarsın.
At onu. Ben şey yaparım. Burası basarım. Belki bu sekiz olur oğlum. Bu sekizi de iyi vurur yani. Para eder yani. Ne düştü? Batu'ya düştü oğlum, onu biliyoruz. Dur. Altar birden mi düştü? Biz Altar üçü kestik beyler. Bizde ne düştüğünü söyleyin.